Evet, bugünkü konumuz yılanlar. Bu ilginç varlıkların kulaklarının olmadığını biliyor muydunuz? Ama buna rağmen her şeyi duyarlar. Nasıl mı? Yerden gelen titreşimlerle. Yani sessizce yaklaşayım deme, işin boyutu değişebilir. Kulakları olmadığı gibi göz kapakları da yoktur. Göz kırpmazlar. Bu yüzden sana bakıp bakmadıklarını anlayamazsın. Çünkü büyük ihtimalle bakıyordur. Çeneleri esnektir. Bu özel mekanizma sayesinde kendilerinden kat kat büyük avları bile yutabilirler. Onlar için imkansız diye bir kavram yoktur. Peki dillerini neden sürekli dışarı çıkarırlar, biliyor musun? Sebebi tamamen merak. Kokuyu bizim gibi burunla almazlar. Havadaki kokuları dilleriyle toplayıp beyne gönderirler. Evet, dil ile koku. Yılanların etrafta olan biteni anlamak için ışığa ihtiyacı yoktur. Isıyı algılarlar. Bu yüzden karanlıkta saklanmak pek işe yaramayabilir. Bir diğer ilginç bilgi. Zehirli yılanların çoğu saldırgan değildir. Son ana kadar kaçmayı tercih ederler. Isırmak bir saldırı değil, tamamen savunmadır. Yılda birkaç kez deri değiştirirler. Sadece büyümek için değil, yenilenmek için. Ve evet, aylarca aç kalabilirler. Tek bir öğünle uzun süre idare edebilirler. Şimdi gel, bu bilgilerden sonra sana çok konuşulan bir hikaye anlatayım. Bir kadın evinde büyük bir yılan besliyordu. Bir süre sonra yılan yemek yemeyi kesti. Kadın endişelenip veterinere götürdü. Veteriner yılanı muayene etti ve kadına şunu söyledi. Yılanınız hasta değil. Sizi yemeye hazırlanıyor. Vücudunu size göre ölçüyor. Bu yüzden yemiyor. Gerçek mi, efsane mi? Onu da bir sonraki videoda konuşalım. Bu tarz ilginç, merak uyandıran içerikler hoşuna gidiyorsa beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutma. Devamı geliyor.